Ya ben kız oteline girmek istiyorum.
Oğlum kız oteli önce olmaz. Bence gel bak şu Shin Sonic oteline girelim. Orası daha bir esrarengiz duruyor.
İyi bir tamam.
Ana gel şimdi.
İyi bomboş.
Ana emin misin boş olduğundan? Aa, benim kafam dönüyor.
Zombi baba, küçük zombi yardım edin bana. Hey Shin Sonic, ne yapıyorsun bebek Sonic'e?
Bırak onu çabuk. Ee!
Ana Shin Sonic kayboldu.
Bebek Sonic bize ihtiyacı var küçük zombi. Ana nereye götürdü ki? Burası ne kadar kötü kokuyor la.
Şu sandığı bir aç baba.
Ana makas çıktı. La ben bu makası ne yapayım? Bu makas kesmez ki.
Kesiyor ya işte baba.
Dur ya, sanırım yanlış yerleri kesiyoruz.
Buradan niye gideceğiz anlamadım ki.
Ee, şu ağları temizle küçük zombi.
Ah, temiz baba.
Ne oluyor lan? Aa, zombi baba ve küçük zombi şimşeğimizin tadına bakın.
Ne oluyor baba? Baba!
Küçük zombi o şimşekten dedi.
Baba, ortadan sakın koştuğuma şimşek çakıyor.
Oğlum o zaman nasıl gideceğiz?
Kenardan kenardan.
Dur be dur. Be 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 kafama çakıyor.
Şimşeğimizin tadına bakın ha.
Niye gidiyorsun baba?
Oğlum anlamadım. Aa, burada sandık var. Aa, içinde kılıç çıktı, duşunu da aldım. Tamam.
Gelin lan buraya. Öldüreceğim sizi. Aa!
Gibella.
Oğlum al şu kılıcı. Ana burası çok esrarengiz bir otel. Baksana her yerde bir şey çıkıyor. Ana ya sıkıştım lan, duşunu bir keseyim. Ah, gel oğlum takip et.
Bebek Sonic, oo, sesimizi duyuyor musun?
Ana ses ver bebek Sonic, bak senin için geldik o kadar yolu. Aa,
Bu yüzü aşağı iniyor baba.
Shin Sonic efendim. Zombi baba ve küçük zombi izimizi buldu. Ee, zombi baba ve küçük zombi. Burada olmamalıydınız.
Zombi baba, küçük zombi kurtarın beni şu değilden. Ay, Shin Sonic bebek Sonic serbest bırak çabuk.
Asla, o benim akşam ziyafetim. Ee!
Hadi lan oradan geç çamur ye. Bebek Sonic iyi misin?
Çıkayım beni ne olur. İyisin değil mi bebek Sonic, bir şey yapmadı sana. Aşk kalsın, kolumdan ısıracaktı.
Hadi çıkalım buradan. Bu otel delilerle dolu la. Eh, Shin Sonic Oteli'nden bu kılıç çıktı. İyi oldu. Şimdi ana diğer otellerden hangisine girelim ki?
Baba squid Game'e gireyim mi? Baksana bize dik dik bakıyorlar.
Evet oğlum, bence de girmeliyiz. Hadi girelim. Allah!
Ha, aa, bir canım var.
Hoş geldiniz yarışmacılar. Oynayacağınız oyuna hazırlanın. Köprü oyunu.
Köprü mü? Ana ben bunu hatırlıyorum baba. Buradaki bazı camlar sahte.
Karşıya ulaşacaksınız. Tek bir şansınız var.
Ana acaba hangisi doğru ki? Ana bu doğru. Buradan gel oğlum. Dur bir dakika. Şu sanırım yanlış gibi ya da bilmiyorum doğru mu ki? Allah şuraya atladım.
Ah, hadi baba devam et.
Ee, bu da doğru. Şimdi şuradan şöyle.
Doğru gidiyoruz baba.
Acaba buradan nereye atlasam? Buradan şuraya atlasam ne olur ki? Hayır!
Ah be baba. İyi misin baba?
Oğlum hiç iyi değilim. Burası böyleydi değil mi?
Evet baba öyle bak şimdi ben şimdi doğruyu bulacağım.
Aa bir dakika. Kırmaya çalıştığın zaman bak bu görünmez.
Bu işi normal. Sağa atla.
Oyun kurallarını ihlal ediyorsunuz.
Hadi buradan ilerleyeceğiz. Gel baba gel buradan.
Oyunun hilesini bulduk la.
Evet baba da dur. Bu saatte sağa atla.
Dur bir. Ah tamam, bu da sahte. Buradan buraya. Bu sahte. Ee, bu da sahte. Ana hepsi sahte.
Ah devam et baba öyle.
İşte doğrular burada. Oh bir bitti.
Aa!
Küçük zombi elendi.
Yeah, eğlenmedim ki.
Aferin oğlum sana, son anda tutundun.
Ne oldu? Pembe maskeliler size.
Hadi oğlum sıradaki oyuna geçelim. Hani o ne la?
Hoş geldiniz yarışmacılar. Şeker oyununa başlayabilirsiniz.
Ee, acaba hangisini seçsem? Yuvarlak mı? Üçgen mi? Kare mi?
Oğlum bence e, sen karıyı seç. Ben de yuvarlağı seçeyim. Şuradan çekicimizi alalım.
Birbirinizle kesinlikle konuşmayacaksınız.
Tamam be tamam. Kırıyorum işte.
Baba dikkatli ol, çok zor.
Ah, ben sanırım ah, yapacağım oğlum ama bir saniye birazcık dinlene dinlene yapmalıyım. Anya bitmiyor.
Devam et baba.
Neresindesin sen anası, bayağı yapmışsın güzel. Ana benimkisi de bitmek üzere. Son iki, bir. İşte yaptım, çıkarttım yuvarla.
Aferin sana yarışmacı yüz otuz iki, başardın.
Hadi küçük zombi yapabilirsin.
Aa, kıyıyorum kıyıyorum sadece şu.
Ka da şey.
Yarışmacı dört yüz elli altı şekerini kırdın, elendin.
Ne oluyor benden çocuğuma?
Oyuncu dört yüz elli altı, hoş geldin aramıza.
Hey küçük zombi! Ana küçük zombi siz ne yaptınız la?
O oyun kurallarını ihlal ettiği için öldü.
Benim oğlumu kimse öldüremez, duydunuz mu? Ana benim oğlum nerede la? Burada mısın küçük zombi?
Sen de nereden çıktın zombi baba?
Squid Game boss'u! Küçük zombime ne yaptın sen? O niye baygın?
Sen sor diye şimdi öldüreceğim seni.
Şu silahları almalıyım arkadaşlar. Al sana.
Beni asla yenemeyeceksin.
Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Küçük zombiyi kurtarabilmem için sizin like'larınıza ihtiyacım var. Abone olmanıza ihtiyacım var. Şimdi like atın, abone olun ki o Squid Game boss'unu ay yedi bana mermim bitti.
Beni durduramayacaksın Ebu Bekir.
Ebu Bekir mi? Ebu Bekir kim la? Ben zombi babayım sana. Bunun da mermisi bitti. Eğer silah mermisi bitiyor ama ölmüyor. Öldürdüm işte. Küçük zombi.
Ne oluyor ya? Sabah mı oldu?
İyisin oğlum, iyisin.
Ne uyuyorsun ya? Uyudum.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Squid Game şeker oyununda eğlendin. Şekerini kırdın.
Ha, doğru yere şekeri kırdım.
Öldüğünü düşünmüştüm. Şunları şu boş mermili silahlarını atayım da onlar da kalsın.
Ana şimdi kızların oteline gireceğiz değil mi baba?
Evet oğlum, şimdi kızların oteline gireceğiz. Ana çok merak ediyorum. İçeriden sesler geliyor oğlum, duyuyor musun?
Ana bir şarkı sesi geliyor. Nuri'yle burada. O yanısını arkana dönsene baba.
Ana! Burada kızlar parti yapıyor.
Merhaba zombi baba, merhaba küçük zombi. Hoş geldiniz kızlar partimize.
Ee, şey e, hoş bulduk.
Siz küçük zombinin kusura bakmayın. Hayatımda bu kadar çok kızı bir arada hiç görmedi de.
Ya kızın yanında niye utandırıyorsun beni?
Oğlum şaka yapıyorum. Kendisi çok tatlıdır. Hadi oğlum kafa salla. Kızları etkile böyle benim gibi. Bak böyle Arizona kertenkelesi gibi ol.
Ben mi? Cıppı cıppa cıppı cıppa cıppı cıppa.
D J şarkıyı değiştir la. Birazcık daha atraksiyonlu şarkı yok mu?
Olmaz olur mu abi? Sana şöyle bir Ferdi Baba'dan patlatayım mı?
Ferdi Baba'dan mı? Ana Allah rahmet eylesin. Ferdi Baba da öldü. Kendisini çok severdik de öyle değil la, birazcık hareketli olsun.
O zaman sana bu şarkı uygun olur abi.
Cıstak cıstak cısısı cıstak.
Oo, bu şarkıymış kızlar.
Seni öpeceğim sanırım zombi baba.
Saydın mi?
Evet evet öpeceğim. Mua!
Kızlar beni niye öpmüyorsunuz?
Ben seni öperim. Mua!
Yine hayatımda ilk defa bir kız beni öptü.
Hani o ne la? İçeride sesler geliyor. D J ne oluyor da arkada?
Abi gitmeseniz daha iyi olur.
Neymiş de ne oldu orada?
Allah Allah. Sesler iyice artıyor la. Bir kız sesi geliyor. Ne oluyor la burada? He!
Lütfen yardım edin. Hamile bir kız doğum yapmak üzere. Ay doktor yok mu? Doğum yapacağım. Ay bebek geliyor bebek.
Ay şey ben doktor değilim, ne yapacağız?
Ben de doktor değilim. Lan küçük zombi doktoru bulmalıyız. Acil çabuk bir şey düşün.
Nani nani nani, yol açın hemşerim, yol açın.
Doktor bir hasta burada.
Çekilin çekilin.
Doktor bey hamileyim, doğum yapacağım. Aa bebek geliyor.
Merak etmeyin hanımefendi, sizi hastaneye yetiştireceğim.
Ne yapıyorsun lan sen, doktor musun?
Tabii ki de doktorum, çekilme şuradan deli. Nani nani nani.
Eee kızlar nerede kalmıştık?
Gidin be şuradan. Sizin gibi erkekler olmaz olsun. Doğum yapan bir kıza nasıl yardım edeceğinizi bile bilmiyorsunuz.
Kızlar niye vuruyorsunuz ki? Aa, baba bunlar değil de.
Oğlum kaç lan kaç, ana delirdi bu kız.
Ana çattık ya. Ah, aşk karşı valla tokat manyağı yapacaktı bize.
Farkındayım oğlum. Şimdi acaba hangi otele girsek ki? Ana burada süper kahramanlar var. Hem de en sevdiğim kahramanlar. Gel gidelim. Allah öyle la.
Allah diye bu iyi yaşasın.
Oğlum hiç bunu yaşasınlık bir durum yok. Burada bir koku var la. Sanki mezar gibi. He!
Ha, baba gerçekten mizah var.
Hasbinallah. Acaba kimin mezarı ki? Yoksa süper kahramanlar. Ana süper kahramanlar öldü mü?
Ağzından ye ağzı baba neymiş? Bunlar sanayım başka mezarı ya.
Olabilir. Mezar taşına da bir şey yazmıyor. Ana bir ateş sesi duydun mu?
Duyuyorum şuradan geliyor.
Ana orada birileri var. Demir adam. Hulk.
Örümcek adam yok. Örümcek adam nerede?
<laughs> Hiç sormayın zombi baba ve küçük zombi. Örümcek adam bir göreve çıktı. Fakat hala geri dönmedi. İki haftadır onu bekliyoruz.
Çok esrarengiz ve enteresan.
Hiç bu kadar geç kalır mıydı?
Kalmazdı.
Allah Allah. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Bize lütfen yardım edin. Sandıkta bazı araç gereçler var. Örümcek adamın izini sürün.
Hey, ana sıkar çıktı la. Bu sıkar değil mi la?
Sıkar tabii, niye sıkmasın?
İyi güzel tutukluluk yapmışsın sen ya.
Şuradan ilerleyin. Örümcek adam oradan birileri gelir diye bariyerle örttü.
He, burası sanırım evet.
Baba tabelayı okumuyor musun? Danger yazıyor. Tehlike anlamına geliyor.
Vah vah vah, tehlike anlamına mı geliyormuş?
Geliyor diyorum sana.
Oğlum ben de akıllıyım. Biliyorum tehlike anlamına geldiğini. La yarasa kardeşimi çekil la.
Isıracağım seni zombi baba.
Bir yürü git la. Şu arkamızı kapat oğlum. Şimdi gel şuna şöyle bir inelim. Bu ne la, burası çok kötü kokuyor.
Iy, İğrenç birisi işemiş buraya.
Evet, burası çiş kokuyor aynı.
Ah sanayım buldum yolu baba, buradan gideceğiz.
Oğlum dikkat et la. Bu parkur ah, birazcık az zor görünüyor.
Ah az kalsın düşüyorduk ha.
Neyse ki Squid Game'deki köprü oyunu kadar zor değil. Ana orada bir kapı var.
Dur içeceğim. Ee, sıkışmış. Ah, açtım.
Dur bir saniye. Ana aşağıda iskelet var.
Baba dur şimdi ben ona ateş edeceğim.
Ne yaptın la?
Red Hulk, burada zombiler var. Ee!
Zombiler mi? Aa, örümcek adam için gelmiş olmalılar.
Örümcek adam mı? Örümcek adam sende mi yoksa Redak?
Tabii ki de ben de. Onu kimseye vermem.
Ah, yardım edin bana, imdat.
Seni Redak'tan kurtaracağız.
Bunu yapamazsınız. Örümceğin güçleri benim olacak, anladın mı?
Hadi ya oradan boş konuşma.
Bu niye ölmüyor la? Sen neymişsin la böyle?
Hulk smash!
Ana bu çok fena güçlendi baba.
Gücü kısa sürdü ama örümcek adam.
Iı, iyi misin?
Ah, çocuklar, sağ olun. Sayenizde daha iyi olacağım.
Gel bizimle Hulk'la Demir adam seni çok özledi.
Ah neler çektim bir bilseniz var ya.
Niye çekiyor örümcek adam?
Küçük zombi merdiveni yok mu oğlum? Şuraya bir çıkış merdiveni koy la.
Aa, doğru ya merdiven var da.
Oğlum hiç zahmet etmeseydiniz de hala da çıkardık.
İyi şey olur mu örümcek adam, sen çok yorgunsun.
Seni daha fazla yormak istemeyiz.
İyi demir adam Hulk, bakın size sürprizimiz var.
İşte örümcek adam.
Gerçekten örümcek adam, onu bulmuşsunuz. Size ne kadar teşekkür etsek az kalır çocuklar.
Demir adam Hulk, beni neden aramaya çıkmadınız sen? Sizi bekledim iki haftadır.
Seni aslında her yerde arıyorduk örümcek adam. Fakat bulamadık. Özür dileriz. Affet bizi.
Neyse siz aranızda konuşursunuz.
Biz artık yavaştan gidelim.
En azından örümcek adamı diğer süper kahramanlarla buluşturmayı başardık arkadaşlar.
Bugün yanlış oteli seçseydi görecektik arkadaşlar. Neyse ki doğru oteli seçmeyi başardık.
Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yanı sağda ve solunda video açıkta. Tıkla tıkla tıklayı bizimi unutma.
Hoşça kal, bay bay.